Sizler P K X'de oynuyoruz. Ama gördüğünüz üzere çok fakirim ya. yedi bin elmasım var. Bilmem yirmi bir elmas, yirmi bir elmasım var. yedi bin param var. Yani fakirim.
Ben zenginim.
Bence çıkış mı yapsam acaba?
Ben zenginim. Kule.
Kardeşim zengin ya.
Oha eşek geldi.
Eşek değil o, geyik. <laughs>
Ay eşek.
Geyik geyik.
Altın yapıyor.
<laughs> Ben ne yapsam acaba? Böyle mi kas?
Hapiroka. Beş yaşındayım. La la la.
Ben de altı yaşındayım, ne diyeceğim?
My lovely curve.
altıncı leveldeyim ya daha. Bari oyunlar falan oynayalım, biraz paramızı yapalım.
Papiro karo.
Gibi ses. Ne diyorsun ya, sus. <laughs>
Şaka yapacağım ona.
Onu onu vermez herhalde.
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim zaten, hurt gibi hayvanları var. Fira.
Şöyle oyunumuza bakalım. Ay ben de sandım kutu buldum. Ay inanmıyorum.
Ay inanmıyorum.
Bunlar da on ikinci level. Level değil de gündeler falan. Ben daha dördüncü gündeyim ya. Bir de çıkış yapayım diyorum. Neyse. Hmm, ne yapsam?
Lütfen.
Geldi mi?
Yerine küskünüm kardeş.
Üf, gidemiyorum. Dur video. Ne oluyor ya? Birisi araba mı sürüyor? Ne sürüyor? Aa, buldum. Buldum. Gidelim. Biraz yavaş. İnternet, internetim iyi ama ben videoyu çekince videom yavaş oluyor. Ondan dolayı.
Abla versene.
Verme, verme, sakın verme.
Dur.
Hiç verme. Benim eskiden kara panterim vardı. Ama ben sattım onu.
Aa, çabuk. Vereceğim sana.
Aa, gelme.
Abla gerçekten veriyorum.
Anacığım. Veriyorsan ver. Gel kolaysa yakala. Gittim. Gidelim. Çok da kişi kalmamış. Hem iki tane tek. Hii, yakaladı beni. Oradan çıkalım. Ya bir yıldız ne ya?
Boş boşuna bir şey geldi.
Almadığım ödül varmış.
Abla gerçekten bunu alayım mı?
Aa, dur. Evet, bunları bunu unuttum. Tavşan yakalamayı. Orada bir tane var. Tavşan gel buraya, kaçma. Yakaladım. Tavşanı yakaladım, şimdi getiriyorum. Yarısını boyuyor şu an. Bugün dördüncü gün, yani dördüncü gülü boyuyor. Acaba hepsi bittiğinde ne olacak? Tavşanlara koyma işini bitirdiğimizde beş elmas veriyor. Ama acaba beşinci gül yarın da yapsam acaba ne oluyor? Çok merak ettim. O yüzden videosunu çekeceğim. Çekeceğim. Bakalım bakalım tavşan bulmaya çalışalım. Aa, biliyorum ben. Hastanenin orada. Hastanenin arkasında aslında. <clears throat> Burada. Aldım. Bisiklet mi lemeye götürsem acaba? Ay kaçtı. Aldım onu geri. Ben Ben de anne çok bir tane daha var. Aa, orada da bekliyor bir tanesi. Galiba ben bir tanesini koyamadım. O hastaneden aldığımız. Koyamadım galiba. Veya koydum ama göstermedim. Getirdim. Bir tane daha çiçek boyadı da boyadılar. Beş elmasım geldi. Aa, ben diyordum ki Hello Kitty dansını alayım ama elmasım gider, o, o yüzden şimdi almayacağım.
Abla gerçekten gelmişsin değil mi çok?
Çoktur ya, harca harca. Arkadaşlar bu arada
Ha şuna.
bir saniye arkadaşlar, şu an karşına baktım. Alma.
Ya.
Alma diyorum sana, kaç kere diyeceğim o hel, hala, hayalet bebeği alma.
Ben ver. Tamam.
Kıyafet falan tasarlayalım.
Geleyim.
Sesini indir.
Tamam.
Şunu seçtim. Bunu da seçeyim. Hangisi seçsem acaba? Bu aslında güzel oluyor. Ondan dolayı bunu seçeceğim.
Gel. <laughs> Yazmış.
Dişi, dişimi fırçalıyorum yazmış. Neyse. Bakalım. Bu kıyafeti de şey böyle çok güzel görünüyor. Ama şu an almayacağım. Tikten videosu da yapmış. Dur. Ha yok. Tamam, böyle kalsın. Şimdi Hello Kitty dansını alabilirim. Alayım da.
Nerede bu? Bu. Heh, buldum. Alıyorum. Üç, iki, bir. Aldım. Aa, dokuz elmasım kaldı. Evet. Ona sonra bab, ona sonra babacığım. Mas. Ona sonra hangisi sonra? Spring'in mangeri soda papı çıkmış. Acaba kötü olunca ne oluyor? üç yüz ilk defa çıktı. Balık tutalım. Bu videoda çok fazla değişik şeyler yap.
Kola Fantezi.
İki saattir kaçıyor bu, alamıyorum. Hızlandırma olsaydı hızlandırma çekerdim. Gel gel gel. Kırmızı oldu ya. Kırmızı olma. Kaçma sen de. Aa! Meydan okuyor ya. Sinir oldum ya. Say mama, say mama. Mama. Oh my god, you say mama. Go Jesus say that. Say balık kaçıyorsan kaç vallahi. Yürü git. Buradan alalım. Go say that. Say mama. Sen rahatsındır inşallah. Mama. Çizgili balık. Çizgili gagalı balık.
Tamam, çok güzel oldu bence. Kardeşime de etkilettim. Da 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 da. Güzel.
Three, two, one. E.
Tamam, böyle güzel oldu. Tamam, bunu göstermiyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Son görüşürüz.